Merhaba arkadaşlar. Zeynep Naz bugün biraz rahatsız. O yüzden sürprizini erken yaptık. Böyle bakın. Diş doktorumuz var böyle. Diş doktoru aldık kızıma. Şöyle göstereyim size. Aa Zeynep Naz bak bunlar diş değil mi Zeynep Naz? Gözlük. Bak bu da diş fırçası. Böyle dişleri de fırçalayacak Zeynep Naz.
Bu da iğne. Bu da e, ne?
Evet. Vidalama mı Zeynep Naz sanki o?
Bir de bu.
Bu da diş aynası değil mi?
Diş aynası bir de bir de bir de e, makas.
Bu da su fışkırtıyor. Makas, evet.
Sonra da bir şey yok.
Hı, açalım mı peki kızım?
Bunu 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 bunu
He? O da dişlere bakıyor öyle. Ah ah Zeynep Naz. Yapıyor.
hı hı iki hı hı
O şekilde. Mutlu oldun mu kızım benim? Biraz hasta mısın sen? Bugün on Kasım. Atatürk'ümüzü de anma günü. Şimdi açacağız bakalım.
Çiçek, çiçeklerimizi okula koyduk.
Ne yaptınız? Okula koydunuz, tamam.
Sonra Atatürk gelmişini koyduk işte.
İyi yapmışsınız kızım.
Hani biz e, aslanla gittik.
Hmm.
Çiçekleri e, koyduk geldik.
Aferin benim kızıma. Şimdi açalım mı onu? Hadi bakalım. Şimdi e, diş doktorunu açtık. Açtık ama şey yok. Aslında keşke böyle bir e, paket çantalama sistemi gibi olsaydı iyi olurdu ama değil. Burada malzemelerimiz gördüğünüz gibi. Değil mi Zeynep Naz?
Hı hı.
Zeynep Naz iğnesini de ayarladı. Hmm, çok güzel.
<clears throat> Şimdi ben bunu yemek yiyeceğim.
Hadi dişlerini fırçala bakayım. Al. Şimdi bakın. Şimdi benim kızım dişi fırçalayacak şimdi. Kendi dişini de her akşam fırçalıyoruz. Bazen gündüzleri de fırçalıyoruz değil mi Zeynep Naz? Bugün mesela bugün kızımla dişimizi fırçaladık. Malzemelere bakalım şöyle. Ee, biraz yumuşak. Kızım bugün öksürüyor, hasta oldu. Bu da iğne gördüğünüz gibi. Bakın bu da gözlük. Şöyle gözlüğü de görüyoruz. Hmm. Bu da böyle. Dişe bakıyoruz şöyle. Bakıyoruz. Heh, şöyle. Dişi temizliyoruz böyle. Hı.
Yapma.
Bununla aynayla bakıyoruz böyle.
Yapma.
Tamam kızım.
İstemiyorum.
Tamam bir tane.
Sen beni şimdi ben hasta olayım.
Tamam.
Sen de e, beni e, iyileştir.
Tamam kızım.
Tamam mı?
Tamam, kanalımıza abone olsunlar değil mi kızım?
Evet.
Bay bay.
Bye bye.